Doğu Anadolu bölgesinde yedi ildeki aydınlatma direklerine Yuva adı verilen cihaz entegre edilecek. Bu sayede arızalara daha hızlı müdahale edilecek ve çözümler de bir o kadar kolay olacak. Erzurum, Ardahan, Kars, Ağrı, Bayburt, Erzincan ve Iğdır'da hizmet veren elektrik dağıtım şirketlerinin Ar-Ge ekibi bir proje geliştirdi. on aylık bir çalışmayla elektrik aydınlatma direklerinin üst kısımlarında yer alan mekanizmaların aşağıya alınmasını amaçlayan yol aydınlatmaları tip proje geliştirilmesi projesini hazırladı.
Devlet malı, milli servet niteliğindeki ürünlerin hem geri dönüşümleri hem de tasarruf ilkesiyle hareket edilmiş bir projemiz ortaya konulmuştur.
Bu projeyle Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ve Elektrik Dağıtım Hizmetleri Derneği tarafından gerçekleştirilen ikinci Ar-Ge Eğitim ve Yaygınlaştırma Çalıştayı'na katılan şirket, yirmi bir dağıtım şirketinin hazırladığı altmış altı proje arasından birinci seçildi. Proje kapsamında Ar-Ge ekibinin laboratuvarda hazırladığı Yuva adı verilen cihaz, galvanizli çelik poligon aydınlatma direklerindeki sigorta oluklarına yerleştirilmeye başlandı. Erzurum'daki aydınlatma direklerine takılmaya başlanan cihazla başta can güvenliği ve arızalara anında müdahale edilebilmesi hedefleniyor. Ayrıca yol güvenliğini tehlikeye atan ve görevliyi direğin tepesine kadar çıkaran sepetli araç kullanımı da minimum seviyeye indiriliyor.
İlgili projemiz ile e, yol kesme, yolu kapatma, e, ilgili kurum ve kuruluşlardan e, yolda çalışmaya dair izin alma işlemleri ortadan kaldırılacağı gibi sepetli araç kullanımı da azaltılacaktır.
Yuva, Doğu Anadolu bölgesindeki yedi ildeki aydınlatma direklerine entegre edilecek.